Ve kimlerin sebep olduğu konusunda da elbette ki başta İçişleri Bakanı olmak üzere mevcut iktidardan da bir açıklama beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Yani bu yangınlar neden çıkmıştır? Kimler yapmıştır? Bir terör eylemi midir? Efendim bir ihmal midir? Sabotaj mıdır? Dış bir ülkenin dahli var mıdır? Bunları mutlaka yetkililerin açıklaması gerektiğine inanıyoruz. Ve halen bu açıklanmış değil. Ve bir takım sosyal medyada da efendim işte terör örgütünü lanetlemeyip efendim işte uçak yok diye serzenişte bulunuyor diyorlar. Buradan ifade ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak efendim eğer ki bunun arkasında bir terör örgütü varsa en şiddetli şekilde lanetliyoruz ve devletimizde gereğini yapacağına inanıyoruz. Şimdi diğer bir konu elbette yangın bir nedenle çıktı. Diyelim ki sabotaj oldu, çıktı. Bir devlet olmanın gereği siz her türlü felakete hazır olmak durumundasınız. Hazır olmak durumundasınız. Yani bu yangında şunu gördük ki efendim biz söndürme ekipmanı açısından ülke olarak yeterli noktada değiliz. Böyle bir deneyimimiz yok. Efendim üç tane uçak kiralandığı söyleniyor ama daha önceki yangınlardan görüyoruz ki Sayın Genel Başkanımız açıklamasında ifade etti. iki bin iki yılında mevcut iktidarın ilk yılı geldiği zaman iktidara yüz yetmiş altı tane orman yangını meydana geliyor ülkemizde ve çok kısa sürede bunlar söndürülebiliyor ki o zaman Türk Hava Kurumu'nun on dokuz tane uçağı var ve kolaylıkla müdahale yapılabiliyor. Şu an geldiğimiz nokta itibariyle dün akşamdan itibaren de tabii haber sitelerine düştü. Türk Hava Kurumu'nun Gökçen e, Hava Şirketi var. Resmi internet sitesi Türk Hava Kurumu'nun ki görüntüsünü de ben size şurada paylaşacağım. Burada efendim Türk Hava Kurumu'nun uçak filosunun nelerden ibaret olduğunu söylüyor. Ambulans uçak var, sportif hava iç, e, sporlar için kullanılan uçakları var ve bir yangın söndürme ekipmanı var. Yani bir filo var ve diyor ki Avrupa'nın en büyük, en deneyimli hava söndürme, yangın söndürme uçakları filosuna sahibiz diyor. Türk Hava Kurumu kendi resmi sitesinde söylüyor ve yirmi beş yıllık deneyime sahibiz diyor. Elimizde diyor resmi rakamları size vereceğim. Bakın şimdi on bir adet diyor N on sekiz Dromader ve dokuz adet C L iki yüz on beş Bombardier tipi yangın söndürme uçağı var diyor. Yani yirmi tane uçak duruyor. Efendim kayyum atandı. Ne zaman? iki bin on dokuz yılı Ekim ayında yaklaşık iki yıl kadar önce Türk Hava Kurumu'na bir eski A K P milletvekili kayyum olarak atandı.
Orman Bakanlığı'nın yangın söndürme ihalesine şartnamede Türk Hava Kurumu girmesin diye tutup da efendim işte beş bin litrelik su kapasitesi getirdiler. Türk Hava Kurumu'nun kapasitesi dört bin dokuz yüz litre, yüz litre yüzünden Türk Hava Kurumu'nu ihaleye almadılar. Uçaklar iki yıla yakın zamandır hangarda bekletildi. Personel bekletildi. Daha sonra personel işten çıkartıldı, pilotlar ve uçaklar şu anda hangarda duruyor. iki bin kayyum geldikten sonra iki bin yirmi yılı Nisan ayında ve Ekim ayında iki defa bu uçakların satılması için ihale yapıldı. İhalenin sonuçları halen açıklanmış değil. Sonuç itibariyle daha sabah baktım, Türk Hava Kurumu'nun resmi internet sitesinde diyor ki Avrupa'nın en kapsamlı yangın söndürme filosuna sahibiz diyor. Uçaklar da burada. Dün şöyle bir haber yine e, aldık. Avrupa Birliği'nin acil durumlar e, e, ve göç önleme e, komiseri efendim biz Türkiye'ye yangın söndürme uçağı göndereceğiz dedi. Gönderilecek uçaklar Avrupa Birliği'nden gelecek uçaklar İspanya'dan ve Hırvatistan'dan gelecek. Bakıyoruz ki uçaklar aynen Türk Hava Yolları'nın kullanmış olduğu uçaklar. Efendim tabii farklı çelişkili açıklamalar yapıldı. A K P Genel Başkanı dedi ki bizde uçak yok. Sayın Orman Bakanı dedi ki efendim uçak var ama burada. Ee, Türk Hava Kurumu diyor ki uçaklarımız var ve Avrupa'nın en gelişmiş filosuna sahibiz. Bu şunu gösteriyor: Türkiye'de büyük bir yönetim zafiyeti var. Yangınların bu kadar uzun süre devam etmesi ve bu kadar geniş çaplı olmasının en önemli gerekçesi de Türkiye'nin maalesef yeteri kadar nitelikli şekilde yöneticilere sahip olamamasıdır. Sonuç itibariyle Türk Hava Yolları, Türk Hava Kurumu'nun, özür diliyorum, Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının uçabilmesi için otuz altı milyon liralık bir bakım masrafı varken siz tuttunuz sadece yüz elli günlük bir süreyle üç uçak için iki yüz üç milyon lira para harcıyorsunuz. Bakın otuz altı milyon neresi, iki yüz üç milyon neresi ve sadece yüz elli gün süreyle ve üç uçak. Halbuki otuz altı milyon lira harcayıp en az yirmi tane yangın söndürme uçağımız elimizde olabilirdi ki bizim gibi yarımada şeklindeki coğrafyaya sahip olan bir ülkenin bir yangın söndürme, yani hava olarak, hava kuvveti olarak bir yangın söndürme filosuna ihtiyacı var. Bununla ilgili partimiz gereken açıklamaları yaptı. Gerekirse yeni bir teçhizat, yeni bir yapılanma, Türk Silahlı Kuvvetleri de hatta bunun içine dahil edilerek e, Türkiye'nin, ülkemizi bir e, yangın söndürme, havadan yangın söndürme e, filosuna e, modern bir şekilde tekrar dizayn edilip e, göreve hazır hale getirilmesi gerekiyor.
Yaşadığımız bu acı felaketlerde yaşamını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. E, tabii burada da bir takım acı olaylar yaşadık. Vatandaş acı yaşarken vatandaşın kafasına çay atılma diye bir adet de gelişti. Maalesef bu da üzücüdür. Yani vatandaşın duygusuyla e, tamamen ters bir tepkidir. E, bu da bizi ayrıyetten üzmüştür. E, diğer bir konu ise Diğer bir konu ise yine ülkemizin yaşamış olduğu mülteci ve göçmen sorunu. Şöyle ifade edeceğim sevgili arkadaşlar. Dünyada nüfusuna oranla en fazla göçmen bulunduran ülkeyiz. Resmi rakamlara göre efendim üç milyon altı yüz bin Suriyeli var. İşte yaklaşık sekiz yüz bir milyon civarında diğer ülkelerden vatandaşlar var. Yani beş milyona yakın resmi bir rakamdan bahsediyoruz ama gayri resmi rakamlar sekiz on milyon civarında göçmen mülteci olduğunu gösteriyor ki dünyada hiçbir ülkenin nüfusunun yaklaşık yüzde ona yakın kısmı göçmenlerden oluşmuyor. Bu tür ülkemiz için büyük bir tehlike arz etmektedir. Yani demografik yapısını bozmaktadır. Efendim geleceğe ait yatırımlarımızı engellemektedir. Şu an itibariyle ülkemiz en az elli milyar dolar zaten Suriyeli vatandaşlar için harcama yapmıştır. Avrupa Birliği'nden üç buçuk milyar e, dolar, euro pardon bir yardım aldık. Diğer kısmı da işte peyderpey güya verilecek ama yani para karşılığı yapılacak bir şey de değil ki onun misliyle çok fazla miktarını zaten harcıyoruz. Çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğine dair de yatırımları bu sebepten dolayı yapamıyoruz. Bu nedenle mültecilerle ilgili sıkıntı bir insan hakları sorunun çok ötesinde soft bir e, işgal noktasına gelmiştir. Yani bir emperyalizmi e, planı devam etmektedir. Daha açık konuşayım. Büyük Orta Doğu Projesi denilen projenin bir basamağıdır bu mültecilerin yoğun şekilde Türkiye'nin içine dahil edilmesi. Özellikle son zamanlarda Afganistan'dan gelmesi çok dikkat çekicidir. Efendim Erdoğan-Biden görüşmesi sonrasında Afganistan'ın Taliban'a teslim edilmesi, Kabil Havaalanı korumasının Türk Silahlı Kuvvetlerine verilmesi, muhtemelen de Amerika'nın yanında yer alan Afgan mültecilerin Türkiye'ye kabulü de e, mevcut iktidar tarafından kabul edildiğini düşünüyoruz. Çünkü iktidardan hiçbir şekilde bu yönde bir açıklama yapılmadı. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak barış ve huzuru temin ederek bu mültecileri kendi ülkelerinde tekrar yaşamlarını devam etmesini sağlayacak şekilde tedbirleri alacağımızı ifade etmek istiyorum. Genel Başkanımızdan partimizin en üst organına kadar bu konuda da açıklamalar yapıldı. En geç iki yıl içinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında mülteciler kendi ülkelerinde yaşamlarına devam edecektir. Bizim bu konuda kararlarımız devam etmektedir.
Ülke gündemine ait bu açıklamaları yaptıktan sonra e, sevgili arkadaşlar diğer bir konumuz Balıkesir'imize e, özel olarak bir merkezde bir havaalanımız var. E, ben öncelikle böyle bir havaalanı terminal binasına e, sahip olduğu için Balıkesir'e kim vesile olduysa teşekkür ediyorum. Güzel bir bina. Ben de gittim, gördüm. Efendim işte bavul bantları var, göstergeler var, itfaiye araçları var, e, yürüyen merdivenler, her türlü teçhizat hazır. Hazır. Tek uçak yok sevgili arkadaşlar. Sadece bir uçak bekliyoruz. Ee, ki ne zaman bu havaalanı hizmete girdi diye geçtiğimiz yıl e, Temmuz ayında sormuştum ben Ulaştırma Bakanı'na. Şöyle ifade edeyim öncelikle havaalanı ilgili. Bu iki bin on dokuz yılı yatırım programı, Cumhurbaşkanlığı yatırım programı bundan iki bin on dokuz yatırım programına göre Balıkesir Merkez Havaalanı'nın iki bin on dokuz yılındaki yatırım maliyeti yetmiş altı milyon beş yüz yirmi bir bin lira. Resmi rakam. yetmiş altı milyon beş yüz yirmi bir bin lira. iki bin on dokuz yılı için söyleyeceğim. Bakın. Burada Cumhurbaşkanlığı yatırım programı. Şimdi evet, iki bin on dokuz yılı Cumhurbaşkanlığı yatırım programından aldığımız rakam bu. Sayın Bakan'a ne zaman efendim işte bu havaalanı hizmete girecek diye sorduğumuz zaman ne zaman sormuşuz, ne zaman gelmiş cevap? yirmi bir Temmuz iki bin yirmi yılı, yani bir yılı geçmiş. Sayın Bakan bize demiş ki verdiği cevapta Balıkesir Merkez Havalimanı terminal binası ve mütemmimleri yapım inşaat süreci tamamlanarak on Şubat iki bin yirmi tarihi itibariyle hizmete verilmiştir diyor. Bakın resmi bakanın kendi ifadesi, Ulaştırma Bakanı. Diyor ki on Şubat iki bin yirmi yılında hizmete girmiştir. Her türlü uçuşa hizmet edecek donanımdadır diye bu şekilde bir ifadesi var. Ve ne zaman biz uçak seferleri düzenlenecek diye sorduğumuz zaman da diyor ki yolcu potansiyeline göre bu diyor e, uçak şirketleri karar verecektir diyor. Ben diyor oraya binayı yaptım. Yolcu potansiyeline göre şirketler uçuş yapacak. Peki ve pandemiyi de biraz gerekçe gösteriyor. Efendim işte pandemiden dolayı da yolcu potansiyeli düştü. Ondan dolayı da biz e, burada e, şu anda pek uçak, uçak seferi yapamıyoruz diye. Onun da pandemi gerekçe gösterdiği evrakımız da burada yine Plan Bütçe Komisyonu'nda on dokuz Kasım iki bin yirmi tarihinde yine sormuşuz Sayın Bakan'a. Bakan da cevap vermiş. Demiş ki Covid on dokuz pandemisi sebebiyle efendim bu havaalanına şu anda uçak seferleri düzenleyemiyoruz ki o görüşmede ben de vardım. Türk Hava Kurumu Genel Müdürü vardı. Genel Müdürden hiç olmazsa haftada en az bir kez daha olsa bir uçak seferi düzenlenmesi konusunda istekte bulundum. Diğer İktidar Partisi milletvekili arkadaşlarım da bu konuya dahil olmalarını talep ettik.
Covid geçtikten sonra efendim bu konuda işte biz çalışmalar yapacağız denildi. Ve Covid, evet bakın normalleşme süreci başladı Temmuz ayı. Hatta o zaman dediğimiz zaman mevcut iktidar partisi milletvekili arkadaşlarından bazıları bizi Balıkesir'i, daha doğrusu bizi değil mi, şahsımı Balıkesir tanımamakla, bilmemekle, efendim pandemi var ondan dolayı işte Balıkesir'i pek tanımıyor, ondan dolayı böyle konuşuyor gibi bir takım ithamlarda bulundu. Ve geldiğimiz nokta itibariyle şu anda bakınız bir buçuk yıl aşkın bir süre oldu. on sekiz on dokuz ay oldu. Bu havaalanı hizmete verileli ve her türlü ekipmanıyla hazır. Hatta doksan dokuz tane personel burada görev yapıyor. Onu da sorduk bakalım. Kaç tane Balıkesir Merkez Havalimanı'nda kaç personel var dedik. Verdiği cevap şu. Efendim biri kadrolu, kırk sekiz sözleşmeli, ellisi taşeron firma elemanı olmak üzere toplam doksan dokuz personel görev yapıyor diyor. Bakın terminal var. Efendim onun yanında e, yangın söndürme ekipmanları var. doksan dokuz tane personel var. Pist var ama uçak yok. Ve yetmiş altı milyon beş yüz yirmi bir bin lira iki bin on dokuz yılı parasıyla harcanmış. Bir buçuk yıl aşkın zamanda da o binalar orada çürümeye terk edilmiş ve çalışmadığı sürece giderek de harap vaziyette olacak. Bu şunu gösteriyor. Mevcut A K P iktidarının plansız, programsız yatırım yapması. Sizin yaklaşık yüz kilometre uzakta Edremit'te bir havaalanınız varken siz tutup da yolcu potansiyeli, fizibilite çalışması yapmadan buraya bir yatırım yaptıysanız vatandaşın parasını har vurup harman savurdunuz demektir. Siz yeteri kadar yönetim liyakatine sahip değilsiniz. Bunu gösteriyor. Şimdi efendim bir tarafta çalışmayan bir havalimanı, yetmiş altı milyon lira havaya gitmiş, boşa yapılan bir yatırım gibi gözüküyor şu anda. Ama ben devamlı bir milletvekili sorumluluğuyla tekrar söylüyorum. Bu havaalanına Balıkesir'in ihtiyacı var çalışmasına. En kısa sürede buraya uçuşlar düzenlenmeli, aktif hale getirilmeli. Bu yatırım boşa giden bir yatırım olmamalı. Olmamalı ve hiç olmaz haftada bir sefer, iki sefer Ankara'dan, İstanbul'dan buraya uçak seferleri düzenlenmeli. Diyoruz ki Balıkesir lojistik üssü olacak. Uluslararası yatırımcıların gelmesini talep ediyoruz. E, uluslararası bir yatırımcının gelebilmesi her şeyden önce o ilde bir havaalanı olması lazım. E, var terminal ama çalışmıyor. Yani Balıkesir'in gelişme açısından bu havayolu terminalinin mutlaka çalışması ve düzenli şekilde uçak seferlerinin Yapılması, başlanması gerekmektedir. Bu konuda beş tane A K P milletvekili var, İktidar Partisi milletvekili. Hepsini göreve davet ediyorum. Bu sadece benim görevim olmamalı. Sizlerin de görevi, sizler bu yatırım yaptınız. Tüm İktidar Partisi milletvekillerini göreve davet ediyorum. Atıl bir şekilde çürümesin bu havayolu terminali ve bir an önce buraya uçak seferleri düzenlensin. Onları gereken sorumlu almaya davet ediyorum sizlerin aracılığıyla. Yani bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir buçuk yılı aşkın zamandır efendim bu konuda çaba sarf ediyoruz. Ulusal basında gündeme getirdik, bakanlık nezdinde getirdik. Bakın burada tamamen bakanlıkla ilgili yazışmaları sizlere paylaşıyorum. İktidar Partisi milletvekili arkadaşlarım birisi de çıksın desin ki arkadaş şu zaman yapılacak uçak seferi veya da yapılmayacak, burası bu şekilde kalacak desin, bir bilelim ne olduğunu. Bilemiyoruz. Bakın bir taraftan boşa yapılmış yetmiş altı milyon bir yatırım varken diğer tarafta pandemi sürecini yaşıyoruz. Balıkesir Devlet Hastanesi ki bakın Türkiye'de tek bir örnektir. A sınıf hastaneden B sınıf hastaneye geriletilmiştir. Türkiye'de hiçbir hastane geriletilmemiştir Balıkesir Devlet Hastanesi dışında. Evet, şehir hastanesi açılırken kapatılan hastaneler olmuştur ama geriye geriletilen, hizmet kalitesi standartı düşürülen hastane Türkiye'de olmamıştır. Tek örneği belki Balıkesir Devlet Hastanesi A grubu bir il devlet hastanesi noktasından B grubu ilçe devlet hastanesi noktasına düşürülmüş, bir takım nitelikli hizmetlerden yoksun bırakılmıştır. Efendim daha sonra ihtiyaca binaen biz dört yüz yataklı bir buraya ek bina yapacağız denildi ve iki bin yirmi yılı yatırım programında iki yüz kırk milyon lira bir yatırım e, bütçesi vardı. Herhangi sadece iki bin yirmi yılında iki yüz kırk milyonun iki bin lirası, bakın sadece iki bin lira, asgari ücretten daha düşük bir miktar ayrıldı. iki bin yirmi bir yılındaki bütçesi, yatırım bütçesi iki yüz yetmiş sekiz milyon lira yükseltildi ve sadece yirmi sekiz milyon lira, yani yatırım bedelinin yüzde onu miktarında bir bütçe ayrıldı. Şimdi ben buradan yine İktidar Partisi'nin milletvekili arkadaşlara ve yetkililere sesleniyorum. Bakın beş kişisiniz, Balıkesir Devlet Hastanesi'ne tüm vatandaşlarımızın ihtiyacı var ama yatırım bedelinin sadece yüzde onluk miktarını bu yıl alabildik. yüzde elli, yüzde altmışını almamız lazım. Bu konuda biz yine muhalefet olarak çaba sarf ediyoruz. Yapıcı olarak diyoruz ki yani daha fazla bütçe ayrılsın. Bu hastaneye ihtiyacı var Balıkesir halkımızın, milletimizin ve bir an önce bu hastane yapılsın diyoruz. Fakat mevcut iktidar partisindeki milletvekili arkadaşlar yeteri kadar gayret ben görmüyorum bir hekim olarak. Bunu ifade etmek istiyorum. Ve onları yine bu konuda göreve davet ediyorum. Şöyle ki dikkatinizi çekmek isterim. Geçtiğimiz Şubat veya Mart ayıydı zannediyorum. A K P İl Başkanı arkadaş ne dedi? Dedi ki on sekiz ayda biz dedi bu devlet hastanesinin inşaatını tamamlayacağız dedi. on sekiz ayda. Bu on sekiz ayın altı ayı geçti arkadaşlar. altı ayı geçti. Geriye kaldı on iki ay. Ben arkadaşlara şimdi o sözlerini hatırlatacağım.
altı ay geçti, önümüzde on iki ay var. on iki ay sonra bu devlet hastanesini görmek istiyoruz biz. Görmek istiyoruz. Ama şu anda bir çivi daha çakılmış değil. Ve geleceğim nokta şurası. yetmiş altı milyon lira harcanan ve boş bekletilen bir hava havaalanı terminali ve Balıkesir halkının ihtiyacı olan pandemi sürecinde hastane binası inşaatı boş duruyor. Keşke bir planlama yapmış olsalardı da madem bu havayolu terminali çalışmayacaksa oraya ayrılan bütçeyi alıp Balıkesir Devlet Hastanesi'nde kullanılmış olsaydı hiç olmazsa bu hastanenin yarısı şu anda tamamlanmış olurdu. Yani bakın bu kadar plansızlık var. Bir tarafa para harcanmış kullanılmayan bir havayolu terminali, diğer tarafta da vatandaş sağlığı konusunda bir hastane beklerken oraya para bulunamıyor. İşte bu A K P iktidarının geldiği noktayı, ne kadar ülkeyi yönetmekten uzak olduğu, savrulduğunun tipik örneğidir. Burada da A K P'li yetkililere, milletvekillerine de görev düşmektedir. Sorumluluklarını almalarını ben buradan talep ediyorum. Burada Balıkesir Devlet Hastanesi'nde ülkemizin ve milletimizin, Balıkesir'imizin muazzam şekilde ihtiyacı var. E, bu konuda arkadaşlardan gereğini yapmalarını bekliyoruz. beş tane milletvekili olup da bu kadar bütçeden az yardım alan herhalde Balıkesir'dir. Herhalde Balıkesir'dir. Başka illerin yatırım bütçelerine ve bakıyorum ayrılan ödeneklere çok daha yüksek ödenekler alınmış. Burada şunu görüyoruz ki evet, mevcut iktidar partisinin milletvekilleri de görevlerini gereği kadar yerine getirmiyorlar. Balıkesir'i herhalde yeteri kadar hizmet etmedikleri noktasında kendileri de ayrılan bütçelerden göreceklerdir. Sonuç itibariyle Balıkesir Devlet Hastanesi'ne hepimizin ihtiyacı var. Eski e, Balıkesir Devlet Hastanesi güçlü kadrosuyla, güçlü bir yatak kapasitesiyle vatandaşımıza hizmet etmesini istiyoruz. Bu konuda herkesi göreve davet ediyorum. Efendim hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hani başka konularda sorularınız olursa cevaplamak isterim ben de.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, teşekkür ediyorum.
Katılımınızdan dolayı.
Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.